Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, Dedektif Reptır. Hiçbir zincir en zayıf halkasından daha güçlü değildir. Beyin jimnastiği başlamıştır arkadaşlar.
Konuyu şöyle açabilirim. Şimdi ben bu sabah kendime frambuazlı pasta sipariş ettim. Ama frambuazların hiç tadı yoktu. O küçücük frambuazlar bütün pastanın tadını nasıl etkilemiş olabilir? Onu düşündüm.
Pisis, bugün formundasın.
Formumdayım, formumdayım ama keşke frambuazlar tatlı olsaydı. Daha çok formumda olurdum.
Güzel. Misis, sen ne düşünüyorsun?
Her parça güçlü olursa bütün de ancak o zaman güçlü olur diye bir şey anlıyorum ben.
Olayları çözerken zayıf halkayı yakalarsak daha hızlı sonuca gidebiliriz demek istiyor bence. Evet, toparlanın Misis. Pardon, Pisis. Hadi toparlanın. Güzel. Girebilirsiniz.
Kara göründü.
Ne? Kara mı?
Hani nerede?
Dedektif göründü.
<laughs>
Oy affedersiniz, affedersiniz. Hala karada dolaşmaya alışamadım da. Kendimi tanıtmama izin verin. Ben bir kaptanım. Kaptanı derya.
Deniz deyince benim aklıma hemen balık gelir. Açık denizlerden bize bir şey getirdiniz mi kaptan? Hamsi, istavrit, köpek balığı, balina.
Oy çok isterdim ama ha bu benim gemim balıkçı gemisi değil, keşif gemisidir.
Aa, balıkları mı keşfediyorsunuz yani?
Hayır, balık malık yok. Hatta yeni yerler keşfediyorum.
Balık olmayan gemi ne işe yarar ki?
Yaramıyor zaten. Denizlere açılamıyorum. Yeni yerler keşfedemiyorum. Hacı bittim ben.
Neden? Ne oldu kaptan?
Ha bu benim gemim var ya, sürekli su alıyor.
Ha, su alan yerlerde balık yetiştirmeyi denediniz mi?
Hı?
Ne? Yani balık yetiştirmeyi denese iyi olur bence.
Pisis. Kaptan, delik varsa gemi nasıl batmıyor?
Bütün günümü gemimi tamir etmeye harcıyorum. Bir delik kapatıyorum, başka bir delikten yine su alıyorum. Ha onu kapatıyorum, başka bir delikten. Ha onu kapatıyorum, başka bir delik. Onu kapatıyorum, bunu kapatıyorum. Onu kapatıyorum, bunu kapatıyorum. Başka bir delik, başka bir delik. Oy delirttiniz beni, delikler.
Bunun için bir tamirciye gittiniz mi kaptan?
Oy dedektif. İnanın bana, aylarca tersanelerde yatıp kalktım. Kimse sorunu bulamıyor. Gemim her an batabilir. Tek umudum sizsiniz. Keşfetmek en büyük mutluluğum. Kimsenin görmediği yerleri. Yıldızlar altında yol almak. Bilinmeyen diyarlara. Korkmam hiç dev dalgalardan, fırtınalardan, kasırgalardan. Korkmam yolumu kaybetmekten, uçsuz bucaksız okyanustan. Hey! Umut var mıdır dedektif?
Arıyoruz kaptan.
Ah ah, Mutlu'yla birlikte encin ufuklara yelken açmayı o kadar özledim ki.
Mutlu kim?
İşte bu güzeller güzeli benim Mutlu'm.
Hı?
Ha, Mutlu benim Cem'imin adı.
Aa, bu kadar su aldığına göre pek mutlu değil kendisi.
Ay, hayır hayır, o benim güzeller güzeli Mutlum. Hı.
Peki suyu nereden içiyor? Pardon, suyu nereden alıyor kaptan?
Sürekli Cem'inin karinasında delikler buluyorum.
Karina mı?
Olayı çözdük Reptır.
Nasıl?
Geminin karinası acıkmış. Hatta açlıktan karinası delinmiş. Benim de karinam delindi açlıktan.
Oy, hayır öyle bir şey değil. Geminin karinası gövdenin suya temas ettiği yer demektir.
Suya temas ettiği yer mi? Brrrr. Pek sevmedim bunu. Bak kaşınmaya başladım, gördün mü?
Deniz suyu cilde çok iyi gelir. Özellikle de kaşıntıya.
Ben denizin balık kısmıyla ilgileniyorum kaptan. Su kısmı kedilere göre değil.
Kaptan, geminiz ne zaman su almaya başladı?
Düşünmem lazım. Ne zaman değil, ne zaman değil. Ah, evet hatırladım.
Hı.
Batı Amerika'daki Kiribati adalarındaydım.
Kiribati.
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 Ya ben ne dedim? Adadan dönerken canım su almaya başladı. Her gün her gün başka bir delik.
Aa.
İçeriden çemirilmiş gibi.
Aa.
Sanki birisi cemimi
Ay. Her gün farklı delik, kemirilmiş gibi.
He.
Kiribati Adaları.
Evet.
Su almaya başlanılan yer.
Hatta ben ne söyledim?
Bakalım nasıl bir yer burası?
He.
Kiribati Adaları. <laughs> Kiribati Adaları Batı Amerika'da yer alıyor. Bu ada ülkesi toplamda 3 takım ada ve bunlara bağlı 32 mercan adasından oluşuyor. Buraya oldukça uzak bir yerden bahsediyoruz Reptır. Çok sıcak bir iklimi var. Birçok farklı hayvan türüne ev sahipliği yapıyor. Kaplumbağalar, köpek balıkları, balinalar, köstebekler gibi.
Misis'in saydığı hayvanlardan hangisi gemiyi kemirebilir?
Tabii ki köstebek.
Ben baktığım yerlerde hiç köstebek görmedim.
O zaman bakmadığınız yerlere odaklanmamız gerekiyor.
Benim bu gemide bakmadığım neresi olabilir ki?
İyi düşünün. Bir köstebeğin girebileceği bir yer mutlaka olmalı.
Ha!
Hı?
Bas çamaradaki kapakların altında ufak bir bölme var. Belki orası olabilir.
O zaman oraya gidiyoruz. <coughs> Yalnız burayı havalandırmak lazım. Boğuldum.
Baba olmak demeyin. Zemin batacak diye çok korkuyorum. Bir ses geldi.
Ben de duydum.
He, ben de duydum.
Ta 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 ta. Sonunda buldular beni, yaşasın. Beni bulacağınızı biliyordum.
Bu işte bir terslik var.
Evet evet. İlk kez yakalandığı için sevinen birini görüyorum.
Yakalanmak mı? Siz benim hayatımı kurtardınız.
Nasıl yani? Sen benim gemimi batırmak istemiyor muydun?
Batırmak mı? Hayır, kesinlikle. Ben sadece evime giden bir yol bulmaya çalışıyordum. Ama nereyi kemirsem hep su çıktı.
Nasıl girdin sen buraya?
Bakın ben Kiribati adalarında yaşıyordum. Bu güzel gemiyi gördüm ve biraz gezmek için güverteye atladım. Sonra gemi birden hareket etmeye başladı. Çıkışı bulamadım. Ne yapacağımı da bilemedim.
Aa, dünyanın öbür ucuna gelmişsin. Evet evet, seni anlıyorum. Niyetin kaptanın gemisini delmek değilmiş. Ama yine de onun neler yaşadığını görürsen bizi daha iyi anlayabilirsin.
Bir deliği kapatıyorum, delikler. Başka bir delik açılıyor, cepten delik. Ha onu da kapatıyorum, başka bir delik, cebim delik. Delik, delik, nerede bu delikler? Nerede bu delikler? Oy delirttiniz beni delikler.
Çok üzüldüm gerçekten. Çok özür dilerim kaptan. Peki ben evime nasıl döneceğim?
Ben zaten adalara tekrar gidecektim. Eğer gemimi kemirmezsen seni evine kadar bırakırım köstebek.
Gerçekten mi?
Biz artık yola koyulalım, öyle değil mi köstebek?
Evet! Kiribati rotamız Kiribati. Sonunda eve dönüyorum.
<laughs> Tabii ki. Dedektif Reptır, Pisis, siz de davetlisiniz.
<laughs> Çok isterdik ama bizim ofise dönüp yeni vakaları çözmemiz lazım kaptan.
He.
Evet. İş başımızdan aşkın. Oho! Başımızı kaldıramıyoruz gerçekten.
Geminin neden su aldığını çözdük. Zincirin zayıf halkasını güçlendirdik. Ve böylece herkes mutlu oldu.
<laughs>
Herkesin bir yolculuğu var. Herkesin varacağı liman var. Bekleyenler ufka bakar. Herkesin bir özleyeni var. Demir alma zamanıdır. Yelkenlere dolsun rüzgar. Sıkı tutunun arkadaşlar. Bekler bizi dalgalar. Herkesin bir yolculuğu var. Herkesin varacağı liman var. Bekleyenler ufka bakar. Herkesin bir özleyeni var. Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, Dedektif Raptor.